Sen beni çekici mi buluyorsun? Nasıldı Seda Hanımcığım?
Güzeldi Denizciğim ama bunu biraz daha içtenlikle söyleyebilirsin. Gerçek bir kıza yürüyormuş gibi mesela.
Aa, tamam, bir daha deniyorum.
Denizciğim, sana güzel bir figüran ayarlayıp öyle mi deneme çekimi yapsak canım benim? Çünkü böyle olunca gerçek oyunculuğunu yansıtmıyorsun Denizciğim. Ya abi.
Şşş Asya, düzgün dur bakayım. Bir şey yapmana gerek yok. Sadece kalabalığın arasında yürüyeceksin. Sakın pot kırma.
Üf abi ya, ben bu işleri yapamam diyorum sana. Ne işim var benim böyle yapmacık insanların arasında?
Sus Asya. Hem para kazanacaksın hem de biraz sosyalleşirsin. Hem bak, o ünlü oyuncu Deniz Yıldırım da burada. Belki bir fotoğraf falan çektirirsin.
Ya o benimle çektirsin. Ben niye onunla çektiriyormuşum? Ah, ben gidiyorum.
Ne oluyor orada? Kim o beceriksiz?
Ben özür dilerim, hemen topluyorum.
Her zamanki gibi. Buraya gelen kızların gözü benden başkasını görmediği için sakar oluyorlar. Ne diyor lan bu?
Aa, ne diyor be bu? Manyak.
Giyin hazırlan hadi. Partner seçimine gidiyoruz.
Abi anla artık, benim öyle şeylere ilgim yok. Lütfen rahat bırak beni. Ben oyuncu falan olmak istemiyorum. Herkesi kendine hayran sanıyor. Ukala.
Bana mı ukala dedi o? Ben mi ukalayım?
Şans var bence. Ünlülerle takılmak fena olmaz. Tabii canım. Benim de en büyük hayalim ünlü bir oyuncunun burnu büyük egosuyla uğraşmak.
Asya Akın değil mi kızım?
Evet benim.
Seni çekim için sahneye alalım ha. Lütfen biri bana onun benim partnerim olarak gelmediğini söylesin. Denizciğim, hadi sen de sahneye. Maalesef yine sen.
Aynen. Yine ben, yine sen. Sen?
Sen. Maalesef yine sen.
Aynen. Yine ben, yine sen. Evet şimdi Asya Hanım, siz aldatılmışsınız ve kocanıza bağırıyorsunuz. Sinirinizi iyi yansıtma performansı bekliyoruz sizden.
Hazır olduğunuzda geri sayım yapılıp çekim yapılacak arkadaşlar. Ben zaten hep hazırım da diğerlerini bilmem.
Ben de hazırım Seda Hanım. O zaman 3, 2, 1, kayıt. Ya sen nasıl bir insansın? Bir kadın yetmiyor mu sana? Bana söylediğin o sevgi sözcükleri yalan mıydı?
Elif, lütfen dinle beni. Açıklayabilirim. Her şeyi yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım Tolga? Basbayağı gözümün önünde o sümsük karıyla dudak dudağıydınız.
Ben bir şey yapmadım. O...
Ahlaksız.
Hocam bu planlı mıydı? Resmen bana tokat attı.
Seversen İlk bölümüyle bu akşam S TV'de.